Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü'nde bugün bayat ekmek köftesi var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimiz için elimizde irili ufaklı yaklaşık bir ekmek kadar bayat ekmeğimiz var. Öncesinde bayat ekmeklerimizi yoğurma kabımızın içerisine şöyle iri parçalar halinde parçalayarak alıyoruz. Evet, bütün ekmeklerimizi yoğurma kabımızın içerisine ufaladık. Ve şimdi bir çay bardağı kadar sütle ekmeklerimizi ıslatıyoruz. Ve öncesinde sütün altta kalan ekmeklere de ulaşması için, bütün ekmeklerin biraz biraz ıslanması için elimizde şöyle bir karıştırıyoruz. Ve diğer hazırlıklarımızı yapmak için ekmeklerimizi şimdilik kenarda biraz bekletiyoruz. Evet, ekmeklerimiz ıslanırken bir tutam maydanozu hemen ince ince doğruyoruz. Ardından bir orta boy soğanı rendenin kalın tarafıyla rendeliyoruz. Şimdi ve şimdi yoğurma kabımızın içerisine doğradığımız maydanozu alıyoruz. Soğanlarımızı ilave ediyoruz. Bir adet yumurta kırıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar köfte baharatı ve yeterince tuz ilave ediyoruz. Ardından köftemizi yoğurmaya başlıyoruz. Evet, köftemizi ekmeklerimiz tamamen ufalanana kadar yoğurduk. Sıra geldi şekil vermeye. Evet, şimdi köftemizden cevizden biraz daha büyük parçalar koparıyoruz. Tabii siz dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Ve elimizde bastırarak köftemize şeklini veriyoruz.
Evet, bütün köftelerimizin şeklini verdik. Son köftemizi de yapıyoruz. Hem hazırlaması çok kolay hem de elinizdeki bayat ekmekleri çok güzel bir şekilde değerlendiriyorsunuz. Evet, benim köftelerim hazır. Hadi şimdi pişirmeye gidelim. Evet, ocağıma büyük boy bir tavamı aldım. İçerisine biraz sıvı yağ alacağım. Çok fazla değil. Şöyle tavanın dibini kaplayacak kadar yağ alıyorum. Öncesinde yağımın biraz kızmasını bekliyorum. Yağım yeterince kızdıktan sonra artık yavaş yavaş köftelerimi bırakmaya başlıyorum. Evet, yavaş yavaş kızarmaya başladılar bile. Hemen çeviriyorum. Kokusu mis gibi gelmeye başladı bile. Bu şekilde bütün köftelerimi önlü arkalı kızarana kadar pişiriyorum. Evet, bütün köftelerimizi kızarttık. Hem evimizdeki bayat ekmeklerimizi değerlendirmiş olduk, hem de çok güzel köftelerimiz oldu. İsterseniz bir çay saatinin yanında, isterseniz kahvaltıya hazırlayın. Çok çok güzel bir tarif. Hemen şöyle bir tanesini parçalayın, bakın bu şekilde. İsterseniz değişik soslarla da yiyebilirsiniz. Bu şekilde yoğurtla da yiyebilirsiniz. Ben hemen müsaadenizle bir tadına bakacağım. Hmm. Gerçekten bayat ekmekle yapılabilecek en güzel tariflerden birisi. Dışı hafif çıtır çıtır. Köftemizi ince yaptığımız için içinde hamurlaşma da kalmamış. Çok çok lezzetli olmuş. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.